Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de bir model paylaşalım. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bismillah diyerek modelimize geçelim o halde. Kenarını yapmış olduğum siyah yazmamızın kenarına bir model başlayalım. Yeşil ipimizi iğnemize taktım ben arkadaşlar. Buradan bir batım gerçekleştirip başlayalım. Evet. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Bir ufak pırpır yaptıktan sonra tepesine çıktım. <clears throat> Bu şekil dört düğüm olana kadar bir sinek kanadı çalışalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç oldu. Bir tane daha. Bu şekilde arkadaşlar yaprak şeklinde bir tane sinek kanadı çalıştık. Buradan dibine inmeden arkadaşlar iki tane göz atlayarak üçüncü gözümüze direkt batım gerçekleştireceğiz. Böyle bir şöyle iplikle iniş sağladık. Evet. Hafif eğim verelim. Bu şekil. Buradan bir tane yana kayalım arkadaşlar. Zürafamızı atlayalım. Evet, buraya bir tane çiçek gövdesi oluşturacağız arkadaşlar. Bir tane minik pırpırımızı kondurduk. Tepesine çıktım. Buradan da tekrar iki göz atlayarak üçüncü zürafamıza Geçiş sağladık. Buraya çiçek oluşturacağız. Bunlar da yapraklarımız olacak arkadaşlar. Bu şekil. Bu şekil ben biraz ilerletip geleyim. Videomuz fazla uzamasın arkadaşlar. Evet. Böyle yeşilini sıralı bir şekilde yaptım. Ve şimdi çiçeğimizi bu aralara çiçeklerimizi yapalım birlikte. Beyaz iple kiprik yapacağım arkadaşlar. Bu aralara çiçek gövdesine bunlar yaprak olacak. Buralara da bu şekil çiçeğimizin dibini başlayalım. Beyaz ipimi bu görmüş olduğumuz arada bir netlemiyor arkadaşlar. Evet. Bu görmüş olduğumuz kirpiğimize battım. Buraya bir tane yuva oluşturacağım beyaz ipimle. Yuvamızı biraz bu şekil büyük yapalım. Sağdan sola gittiğim için burada battım. Yuvamızı oluşturdum. Tekrar sağa geldim ve iki kat bir yuva oluşturuyorum ben bütün modellerimde. Zeminleri daha sağlam ve e, güzel duruyor. Şimdi bunun içine bir sıfır batım yapalım yuvamıza. Ondan sonra bunun içine on iki tane kirpik yapacağız aynı boyutta. Bu şekil on iki tane kirpik yapalım arkadaşlar. bir, iki oldu, evet. dört oldu arkadaşlar. Dilerseniz ben on iki tane bu şekil kirpiklerimi de tamamlayıp geleyim.
Videomuz fazla uzun. Evet, kirpiğimi de tamamladım. Söylemiş olduğum gibi önce bir yuva oluşturdum. İçine on iki tane kirpik battıktan sonra arkadaşlar aynı boyut bu şekil. Şimdi ben bu maviyle bu mordan kullanacağım üstlerine. Şimdi sırayla, yani bir mavi bir de bu mor rengimden kontör gibi bir iple geçeceğim. Buradan bir önce bir batım gerçekleştirelim mavi ipimizle dibine bu şekil. Dibe battığımız mavi rengimizle direkt ilk kirpiğimizin içine, evet, ipimde düğüm oldu. <clears throat> Bazen böyle şeyler olabiliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk kirpiğimin tepesine çıktım. dört tanesinin üzerinde minik zürafalarla geçiş yapacağım. Evet, şimdi kirpiğimizi tamamladıktan sonra mavi ipimizi kirpiğimizin dibine batalım arkadaşlar. Bu şekil. Buradan dört tane kirpiğimizin üzerinde minik zürafalarla geçiş yapacağız. Bu şekil bir, evet, üç kirpik olmuş arkadaşlar. Bu da dördüncü son kirpiğimiz. Buradan araya bu şekil araya iniyoruz. Bu şekil arkadaşlar. Buradan da tekrar yandaki kirpiğimizin tepesine çıktım. Aynı işlemi dört tane kirpiğimizin üzerinden minik zürafalarla geçiş yapalım.
Evet. Bu da oldu. Şimdi buradan tekrar dibine iniyoruz. Oradan tekrar diğer dört kirpiğimizi de üzerinde bu şekil mavimizle kontür geçip bitiriyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin modeli böyle. Görmüş olduğunuz gibi üç tane çiçek, dört dört ayırdık. üç tane böyle güzel yaprak oluştu. Buradan da dibe inip bitirip keselim arkadaşlar. Bu şekil görmüş olduğunuz gibi. Dilerseniz diğerine de bir tane mor, bir tane mavi olmak üzere bu aradaki çiçeklerimi tamamlayıp geleyim. Videomuz fazla uzamasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kontörlerimizi de geçtim. Kirpiklerimizin kenarlarından çok güzel çıtı pıtı güzel bir modelimiz oldu. Şöyle göstereyim. Siyah yazmanın üzerine de güzel uydu. Bakın çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma son vermeden önce arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.